WIO Motovlog'dan herkese selam dostlar. Yaklaşık bir buçuk senedir video atmıyordum biliyorsunuz. Bu da biraz doğaçlama bir video oldu. Bugün Yamaha M T sıfır dokuz A M T ile beraberiz. Size işte iş çıkışı gibi oldu biraz ama şimdiden kusuruma bakmayın. Bugün de birazcık sizin için yani kısa bir vaktimiz vardı. Havanın güzel olması, yağmurlu olması bizi çok etkiliyor biliyorsunuz. Şu üç dört gün hava güzeldi ve Moreteam ailesine çok çok teşekkür ederim. Bu güzel günde beni bu motorla beraber tanıştırdı. Bildiğiniz üzere Yamaha'nın sıfır dokuz serisinin, ee, tam otomatik demeyelim de normal şanzımanı Y A M T dediği triptonik tarzında bir şanzıman hale getirdiği burada bir sistem var. Vitesin otomatik vitesmiş gibi işte artı eksi butonlarıyla vites atmamıza yardımcı oluyor. Burada görmüş olduğunuz butonlarla beraber. Yani değişik bir teknoloji. Benim açıkçası hoşuma gitti. Ortalama bir iki gündür ben de. Şimdi yola çıkıp birkaç sürüş videosu çekeceğiz. Vitesleri, işte modları vesaire bildiğim kadarıyla size göstereceğim. Bunun yanı sıra Moreteam'in yeni yeri olan Kartal'daki Yamaha şubesinde Tayfun Hoca ile beraber sizin sorduğunuz soruları cevaplayacağız ve ben de şu an çok heyecanlıyım. Bir buçuk yıldır video çekmiyorum. Uzun zaman sonra çektiğim ilk video ve motovlog tarzında da daha önce hiçbir video çekmediğim için açıkçası bir tık heyecanlıyım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Kusuruma bakmayın. İlk video amatörlükler, yanlış şeyler olacaktır. Anlayış gösterirseniz çok sevinirim. Ama dediğim gibi görmüş olduğunuz Yamaha M T sıfır dokuz Y A M T dedikleri sistem, işte debriyajsız motor, meşhur Yamaha'nın sıfır dokuz motoru. Bu ilerleyen süreçlerde herhalde diğer motorlara da gelecekmiş. Böyle bir açılış yapmak istedim. Şimdi sürüşe geçelim. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi motorumuzla şu an sürüşe çıktık. Ancak şöyle bir problem var. <laughs> Motor bir iki gündür bende ve çok uzun sürekli süreli kullanamadım. Bu yüzden ben hala böyle debriyaja basıp vites atarken böyle hın hın yapıp ara gaz vermeye falan çalışıyorum. Bazen öyle aksaklıklar olabiliyor, kusura bakmayın. Ama sizle beraber şu an bunun yolda giderken işte kendi deneyimlerimi, beğendiğim, beğenmediğim kısımları aktaracağım. Ve bunu da bize sağladığı için Moreteam ailesine buradan çok çok teşekkür ederim. Kendi Instagram sayfalarını buraya bırakacağım. Ve size de şöyle güzel bir haberim var. Ee, Kartal'daki Yamaha şubesi olan Moreteam'de isterseniz bu motoru test sürüşü olarak internetten başvuru yapıp test sürüşüne çıkartabiliyorsunuz. Eğer gerekli standartları karşılıyorsunuz, yaş, ehliyet vesaire gibi şeyleri. Oradaki arkadaşlarımız size çok fazla yardımcı olacaktır. Ben o Instagram hesabını da buraya bırakacağım. Instagram hesabındaki linke tıklayarak siz de kayıt olup Moreteam Kartal'ı seçip bu motoru test için çıkartabiliyorsunuz. Size böyle bir hak tanımışlar. Bence Yamaha ve Moreteam'in tanıdığı çok güzel bir hak. Normal vatandaşların da gidip alıp sürüp deneyimlemesini düşündüğüm bir motor gerçekten bu.
Çünkü ben de iki gündür hayretler içerisindeyim. Yamaha'dan uzun süredir böyle bir şey bekleniyordu. Ancak şu an konuştuğum sürede de fark etmişsinizdir. Ay şuraya bir geçeyim. Bu sürede bile motor kendi kendine çok stabil bir şekilde vites atıyor. Ancak tabii ki de benim hani ben bir Racing kullanıcısı olduğum için, Naked'ı da bu kadar uzun süre ilk defa kullandığım için size <laughs> verebileceğim bir iki kötü haber de var. Ancak bunlar dediğim gibi benim kendi öznel düşüncem tamamıyla. Hani başka, yani doğrudur yanlıştır bilemem. Abilerim, kardeşlerim, benden daha iyi olan insanlar yorumlarda belirtsin. Bu benim için problem değil. Biliyorsunuz bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Ben de sizden bir şey öğreniyorum. Siz de benden bir şey öğreniyorsunuz. Bu beni mutlu ediyor. Şu an amacımız aslında hep beraber öğrenmek. Ben mesela diyordum ki büyük ihtimalle D, hani manuel vites atma, D plus otomatik kendi kendine vites atma olayıdır. Şurada dörtlümüzü de yakalım da bir sıkıntı olmasın. Ancak mesela, pardon, Street'i aldım. Modu değiştiriyorum. D plus'a geçirdim. Tekrardan şimdi vites düşüreceğim. Hatta şöyle sağa geçelim. İkinci vitese kadar düşelim. Şimdi mesela bakın. Yani yine kendisi vites atıyor. Yani bu D ile D plus arasındaki farkı açıkçası ben anlayamadım. Belki T C S, A B S olaylarındaki modlarda farklılık vardır. Bunların detaylarını zaten Tayfun Hoca ile beraber bayideyken ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. Ben de öğrenmiş olacağım. Bu sadece benim alıp kendi test sürüşünü yaptığım, işte beğendiğim ve beğenmediğimi söyleyeceğim bir kesit olacak. Dediğim gibi bakalım. Şu an işte İstanbul Park'tayız, Tuzla'da. Buradan sahil yolundan güzel bir keyifli bir sürüş yapmayı diliyoruz. Maltepe'ye doğru gideceğim. Orada bir kahve içer, geri döneriz. Şimdi mesela bir konuya değinmek istiyorum. Yani benim fark ettiğim bir özellik. Mesela yolda giderken D'deyim ben. Buradan mod tuşundan şey pardon D plus'tayım gördüğünüz üzere. Burada mod tuşundan ben bunu D'ye çekemiyorum. Yani bakın şu an mesela çekemiyorum. A T M D modundan modu da değiştiremiyorum. Ancak mesela şöyle bir sağa geçeyim. Sağa geçtiğim zaman yavaşlıyorum bakın. Belli bir hızın altına düştüğünüzde mesela D plus'ı D'ye geçirebildik. Diğer moda geçirebildik. Sport'u alabildik. Custom'ı alabildik. Yani bu tarz mod değişikliği yapabiliyorum. Aman arabaya da vurmayalım da. Ancak mesela şu an D plus pardon D plus'a geçeyim ve hızımı artırayım.
Yamaha gerçekten bunu çok güzel düşünmüş. Mesela yetmişteyim, bu tuşa diyelim ki yanlışlıkla bastım. Hiçbir şekilde değişmiyor. Sporta geçmiyor. Aynı T C S mantığı gibi. Biliyorsunuz Yamaha'nın çoğu motorunda işte T C S de böyle benim bildiğim kadarıyla. Durmadığınız zaman motor T C S'yi aktif edip veya deaktif etmiyor. Yani giderken böyle bir şey yok. Ama bazı markalarda bu çok fazla var. Yani şu an isim vermek istemiyorum ama var. Bizim amacımız şu an dediğim gibi ben de öğreniyorum, siz de öğreniyorsunuz. Ben şu an birazcık kullanarak öğreniyorum. Ay bu nasıl bir yol. Ama tabii ki de bayide Tayfun Hoca ile beraber röportaj yaptığımızda, daha profesyonel bir destek aldığımızda daha iyi bir şekilde daha net bir sonuçlara ulaşacağımızı düşünüyorum. Ve bir şeyi fark ettim. Bazı devirlerde motor şanzımanı kendi kendine vites atarken, işte örnek veriyorum ikiden üçe geçerken altmış yetmiş hızlardayken hissettiriyor. Bu yalan değil. Evet şıkır şıkır çalışıyor ama gerçekten hissettiriyor. Ama şöyle bir şey var. Ben mesela bunu manuel atmaya başladığım zaman, mesela atıyorum manuel. Gördünüz mü? Mesela bunda da bir hissettirme var ama diğerine göre daha az gibi. Öyle bir değişik bir şey var. Şurada radar varmış. Test motoruyla sürüşe çıktık. Radardan da ceza yemeyeyim. Polisleri bir atlatalım da bir şey daha söyleyeceğim. Evet. Güm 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 güm. Abi göt korkusu başa bela. Abi vallahi tam illegalim ya. Şey vallahi tam illegalim diyorum, çarpılacağım. Legalim yani. Ehliyetimi aldım biliyorsunuz arkadaşlar. Yani biraz geç oldu ama geç olsun güç olmasın demişler. Size şöyle de güzel bir haberim var. Biz bu motoru aldık. Evet, kısa bir süreliğine aldık. İşte hem YouTube videosu çekmek için hem birkaç gönderi post çekmek için aldım. Ancak şöyle bir şey yapacağız. Bu motor rodajda. Ya yaklaşık şu an beş yüz kilometrede falan. Bu motorun rodajı bittiği zaman bu motoru tekrar alacağız. Ee, Yamaha Moreteam'den bunun sözünü aldım. Bunu alacağız ve Moreteam ailesi bize bu konuda <laughs> destek vereceğini söyledi. O zaman size şöyle bir şey yapabiliriz. Kontrollü ortamlarda tabii ki arkadaşlarımla gazlama, viraj yapma gibi videolar çekebilirim. O zaman bunun işte top speed'ine bakabiliriz. İşte torkuna bakabiliriz. Bunları da değerlendirmeye alabiliriz. Çünkü ben motoru sadece sakin sakin sürmek için de sürmüyorum biliyorsunuz ki. Yani Allah'ın bildiğini kuldan saklamak olmaz. Ya benim nasıl motor kullandığımı az çok biliyorsunuz. Yani bunu da asla zaten saklamıyorum. Ancak ben bundan hoşlanıyorum. Bunu asla örnek olsun diye söylemiyorum. Hani ben kendim biliyorum. Burada çünkü insanlar salak saçma yorum atacak. Yok öyle mi motor sürülür, yok böyle mi motor sürülür. Mesela dörtlüğümü açık geziyorum şu an. Dikkat çekmek için. Hani insanlar beni fark etsin diye. Genelde ama ben dörtlüyü açıyorsam gazlamak için açıyorum. Şu an kapatayım mesela. Sinyal vere vere gidelim. Uslu sürücü olalım.
Solumuza sinyalimizi veriyoruz. Hop geçiyoruz. Tabi bu kadar yakın geçmiyoruz da. Abi ben yapmak istesem de yapamıyorum ki ya. Alışmışım şey sürmeye.
Tabii efendim.
Sinyalimizi kapatıyoruz. Evet. Bugün karşınızda Yamaha Y A M T sıfır dokuz ile beraber gazlıyoruz. Demeyi çok isterdim ama gazlayamıyoruz tabi motor rodajda.
Gene günlük rutin şaka. Gene günlük rutin şakanı yaptın ha şakacı.
O günler de gelecek be. <laughs> Motorumuzun rodajı bittiğinde inşallah gazlayacağız. Moreteam ailesi bize destek olacak. Şimdiden de yolunu yapıyorum. Arkadaşlar bu arada şunu da dipnot geçeyim. Ee, Moreteam'in orada yani servisten bağımsız olarak bir kafe açıldı. Moreteam Kafe. Orada da ben akşamları gidip oturup çay kahve içebiliyorum. Ve sizler de gelebiliyorsunuz. İlla Yamaha, Honda motorunuzun olmasına gerek yok. Sizler de gelebiliyorsunuz. Ve geldiğiniz süreçlerde orada karşılaşabiliriz. Etkinlikler de yapacağız. İşte partiler de yapacağız. Takipte kalın. Haberiniz olsun. Bak sinyalsiz geçtim. Tüh ya. Neyse. Yapacağız yani, bunları organize edeceğiz. Haberiniz olsun. Şu an o meşhur e, Sabiha Gökçen Tüneli'ndeyim. Buranın da ışıklandırması çok güzel aslında ama akşam değil diye herhalde yakmıyorlar bütün ışıkları. Bakın ekran siyaha döndü. Abi şu detaylara ben bitiyorum ya. Biliyorsunuz ben detaylara takık bir insanım. Mesela gündüz teması beyazı beğenmedim. Ama şu siyah görüntü gerçekten mükemmel. Bu arada motoru aldım. İşte iki gündür kullanıyorum falan. Ya abi debriyajsız motor kullanmak ne kadar tuhafmış ya. Ben hayatım boyunca bu arada uzun süreli scooter falan da sürmedim. Hani hiç alışık değilim. Demek istediğim bu. Burada bir manet, işte ayağımda bir vites şeyi arıyorum hep. Çubuğu arıyorum. Ancak güzel bir teknoloji olmuş. Tabii bununla ilgili ilerleyen süreçlerde size şey de tartışacağız, konuşacağız. Hani sizce bu fiyata bu motor alınır mı? Bunları da kişisel bir düşüncemi size yansıtabileceğim. Çünkü sağ olsunlar bana öyle bir şart koşmadılar. İşte şöyle yap, böyle yap, öv, et gibi bir şey koşmadılar. Sadece benden rica ettiler. Sen sür, keyifli bir sürüş geçir ve bu sürüşünde kendi öznel bilgilerini aktar dediler ve ben de çok mutlu oldum. Açıkçası o beni biraz teşvik etti. Hani bu tarz bir şey yapmaya, bu tarz bir video çekmeye beni teşvik etti. Aynı zamanda bir yakın arkadaşım var. Onu da size yakında haberini vereceğim. Onun da kendi motor galerisi var. Motor alım satım işi yapıyor. O da bana test motorları vermek istedi ve bu işi iyi yapabileceğimi düşündü. Sağ olsunlar destek oldular. Çok teşekkür ederim ikisine de burada. Ve ben de böyle bir yola başladım. Bakalım ayda bir iki videoda olsa size yetiştirmeye çalışacağım. Daha güzel videolarla beraber. Sahil yoluna gelmiş bulunmaktayız ama iş çıkışına denk geldiğimiz için felaket bir trafik var.
Gidelim biraz hava alalım, gezelim. Maltepe'de bir kahve molası veririz. Kameramızın bataryasını değiştiririz. Ondan sonra tekrardan çekim alırız. Arkadaşlar böyle geldiğiniz zaman boşa almazsanız mesela gazı verdiğiniz zaman direkt gider. Ben boşa almanız taraftarıyım. Çünkü niye biliyor musunuz? Işıklarda bir tane çocuğun biri fırlayıp bir gaz verirse hapı yuttunuz. Hele bir de sport moddaysa falan tekere gelir kafanıza geçer. Yani bence hiç kimseyi riske atmayın. Hani öyle insanlara da bak asla yanlış anlamasınlar. Heveslisiniz biliyorum, biz de çocukluk falan ama artık bunlar tehlikeli bir hal almaya başladı. Birkaç kardeşimiz bununla alakalı ciddi derecede yaralandı. Maddi, manevi. Yani bu tarz şeylere dikkat edin. Çünkü ee, otomatik bir şanzıman sonuç olarak, tam otomatik olmasa da. Vitesi ışıklarda geldiğinizde kendi kendine düşürdüğü için dalgınlığınıza gelip unutabilirsiniz. Ama buradan o beni izleyen küçük minnak tatlış kardeşlerime de sesleniyorum. Bakın artık hani teknoloji ilerledi. Bu tarz şeyler yapmayalım. Hem kendinize zarar hem insanlara zarar. Size de bir şey olabilir. Sizin canınıza da bir şey olabilir. Motor bir tekere kalksa ayda altında kalırsın, daha büyük sıkıntı da olabilir. O yüzden artık bunları bırakalım. Benim motorumdayken arkadaşlarım, kardeşlerim gelip istiyorlar. Ben hani benimki otomatik şanzıman olmadığı için boşa alıyorum. Her ihtimale karşı yine böyle düzgün bir şekilde ben benim kontrolüm altında gaz vermesine izin veriyorum ama bence böyle şeyleri hiç yapmayalım. Biz gaz verelim sizin ara gaz istediğiniz yerlerde.
Tabii efendim.
Daha iyi. Bence daha iyi. Of, lanet İstanbul'un trafiği. Ama şöyle bir şey söylemem gerekirse bu İstanbul trafiğinde birebir bir motor. Abi tamam, bakın şimdi burada şey diyenler olacak. Ya otomatik şanzıman ne? G işi falan. Ama abi teknoloji ilerliyor ya. Bu efsanevi C P üç bile olan bir makine yani, dokuz yüz C C, anladın mı? Bununla oynayacaksın. Teker yapacaksın. Yani bence bununla gazlanmaz. Yani bana öyle geliyor, bilmiyorum artık siz ne düşünüyorsunuz. Çünkü ben racing'e alışık olduğum için, bakın yine bir de mesela boşa alıyoruz. Ben mesela şey olduğum için, racingçi olduğum için, naked'a hiç alışık olmadığım için özellikle bir iki seferdir gaz açıyorum. Rüzgar çok fazla göğsüme çarpıyor. Ha, bunun önüne siperlik cam falan filan takılabiliyor ama racing kadar azaltmıyor tabii ki doğal olarak. O yüzden Naked çok bana hitap eden bir motor değil. Ancak teknoloji ve donanım olarak gerçekten beni tatmin eden bir motor açıkçası. Hemen tık tık. Kendi kendine ne güzel.
Güzel bir... Bu arada şanzıman böyle hissettiriyor diyorum ama devrini yakaladığı zaman gerçekten hiç hissettirmiyor gibi bir şey. Hani şöyle, yani bu benim özel düşüncem. Benim R yedide Quick Shifter var. Ee, gazladığımız zaman çat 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 çekiyoruz. Onda hiç az hissettirme yok. Ancak bunda ufak bir hissettirme var ona göre. Yani ister istemez sonuçta işte orada amortisörler işte geri çekiliyor, ileri itiliyor, işte oraya dişli giriyor, zincir giriyor, artık orasını bilmiyorum teknik verisini. Çok güzel bir teknoloji yapmışlar. Hani böyle bir aptallığını, işte yavaşlığını falan görmedim. Ve ben şu an D plus modda kullanıyorum motoru. Yani sport modda daha iyi sürmedim. Rodajı bittikten sonra inşallah süreceğim. Ancak şu an herhangi bir aptallık, herhangi bir vites atma zamanından geri kalma gibi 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 şeyleri görmedim. Ha isterseniz bu arada şu an mesela motor otomatikte diyelim. Ben bunu istersem manuel gibi de kullanabiliyorum bu arada. Bakın kendi kendine düşürdü. Yükselttim. Böyle istediğim gibi oynayabiliyorum yani. Motor buna da izin veriyor. Kendini tam otomatiğe hiçbir zaman almıyor. Yarı otomatik mantığıyla çalışıyor. Hazır trafik açılmışken biraz gazlayalım diyecektim. Ha evet. Bakın şimdi tekrardan aklıma geldi. Bu arada en sevdiğim özelliğinden mesela şimdi biraz arkama bakayım. Ani fren yapacağım. Mesela böyle şanzımanı kendi kendine vitesi düşürüp böyle motor kendi kendine motor freni yapması falan gerçekten çok stabil çalışıyor. Çok güzel çalışıyor. Bu benim çok hoşuma gitti. İki gündür birkaç böyle deneyim, ne yapayım ne edeyim, işte böyle şanzıman aptallaşacak mı? Bakın bire düştü. Veya herhangi bir geç düşürme falan olacak mı diye baktım. Ancak hiç bana mısın demedi. Arkadaşlar siz bu hareketleri yapmayın. Trafikte uslu durun. A M T işte yarı otomatik tam otomatik dediğinden sistemde ben ilk defa bir motor sürüyorum. Normalde hayatım boyunca hep manuel vites kullandım. Ancak gerçekten keyifli. Hani öyle gay motoru falan filan denmez. Ha benim yaşıma hitap eder mi? Etmez. Yani ben tutup da şimdi bu fiyatın liste fiyatını tam hatırlamıyorum. Şey bu motorun liste fiyatını tam hatırlamıyorum ancak bu paralara yani benim kafamda işte eğer gelirse, nasip olursa R dokuz gelirse Türkiye'ye bu senenin, yok iki bin yirmi beşte gelecek galiba zaten de, işte hangi ayında gelirse eğer buna yakın bir fiyatlarda olursa, yani işte sıfır dokuz A M T'nin parasına yakın bir fiyatlarda olursa kesinlikle R dokuz alırım. Yani otomatikte gidip bir motoru almam. Bu motor birazcık daha böyle sanki, yani kimseyi eleştirmiyorum, yanlış anlamasın. Benim düşüncem bu. Ben böyle otuz otuz beş yaşına gelsem işte hem böyle tork olsun, elimin altında güç olsun, hem de böyle arada bir böyle çıtırdan da olsa gazlayabileyim ama işte bir debriyajla da uğraşmayayım, vitesle beni yormasın diye alabileceğim bir makine olurdu o zaman. Yani otuz otuz beşten sonra falan.
Ancak şu anki şartlarda ya Türkiye'nin benim yaş ortalamam tarzındaki insanların alabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Yani ne yalan söyleyeyim öyle. Bence yani. Yanlış doğrudur bilemem. Dediğim gibi arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır. Sizin için de eğlenceli, bilgi verici bir video olmuştur. Tabi bu videonun başına biz Tayfun Hoca ile yapacağımız röportajı koyacağız. Orada daha doğru bilgilere ulaşacağız. Benim söylediğim bilgilerin belki de çoğu yanlıştır, bilmiyorum. Ancak motorun kişisel kullanımı olarak ben beğendim açıkçası ya. Hani beğeneceğimi düşünmüyordum ama beğendim yani tuhaf bir şekilde. Bence güzel. Yani otomatik şanzıman olayını yapmışlar. Tıkır tıkır işliyor. Şimdilik bir sıkıntı görmedim. Ha, alır mıyım? Ee, ben sıfır dokuz alırım ama otomatik şanzımanını almam. Bir de bu A M T olunca ne kadar bir fiyat farkı çıkıyor onu tam bilmiyorum. Hani o paraya değer mi değmez mi? Belki gerçekten değecek bir paradır. Çok fazla bilgim yok. Ancak ben sıfır dokuz alsam büyük ihtimalle düz alırım. Çünkü genellikle benim yaş kitleme onlar daha çok hitap ediyor. Ben, işte biz biliyorsunuz egzoz sesi, cartürt vesaire sevdiğimiz için böyle hop hop ara gaz falan veremiyoruz bunda doğal olarak. Ama kullanışlı mı kullanışlı, konforlu mu? Gayet konforlu. Oturuş pozisyonu falan gayet güzel. Sadece yani bunlarda naked makinelerde biliyorsunuz gidon aynaları oluyor. Bunu onu taksak daha çok yakışır gibi. Ama görüş açısı olarak fena değil. Ama R yedinin aynaları daha iyi bence. Bak boşta sandım biri atıyordum az daha. Evet arkadaşlar, dostlar. Benden bu kadar. Yamaha M T sıfır dokuz A M T için yani benim düşüncelerim bunlardı. Umarım Part ikide Moreteam bize desteğini sağlamaya devam ederse rodajı bitince daha böyle bir gazlamalı, arkadaşlarla falan çıkıp turlamalı, top speed falan filan denemeli, Kuzey Marmara'da daha iyi bir video çekeriz. Motovlog tarzında, yani motor tanıtımı tarzında ilk videom buydu. Ya bu bir tanıtım da sayılmaz aslında ama kendi kişisel düşüncelerimi söyledim. Beraber güldük, beraber eğlendik, beraber de öğrendik gibi bir şey oldu. Umarım eğlenmişsinizdir, keyif almışsınızdır, bir şeyler öğrenebilmişsinizdir. Öğrenebildiyseniz ne mutlu bana. Beğenmeyen insanlar da istediği yorumları yapabilirler. Hiçbir problem değil. Benim de yanlışlarım olabilir. Yani dört dörtlük bir insan değilim sonuçta, hata yapabiliyorum. Ben dediğim gibi sürüş yaparken öğrenmeyi seven bir insanım. Ama tabii ki de bu iş için Tayfun hocama işte bize teknik desteği sağladığı için, net veriler verdiği için, net bilgiler verdiği için çok çok teşekkür ederim. Moreteam ailesine bize bu motoru sağladığı için, test sürüşü için bize güvenip verdiği için ayrı bir teşekkür ederim.
Onların da Instagram hesaplarını bırakıyorum. Tekrardan söylüyorum, bu motoru eğer merak edip işte bir sürüşünü deneyimleyeyim veya aklınıza almak gibi bir niyet varsa veya hiçbir şey yoksa, işte örnek veriyorum ehliyetiniz var, yaşınız tutuyor, sürüş eğitiminiz falan var deyip gidip ya ben bir şu otomatik şanzıman bir motora bir bakayım. Hani zaten kontrol altında sürüş yaptırıyorlar size. Hani bir bakayım, bir edeyim, bu otomatik vites neymiş, bu otomatik şanzıman neymiş bir göreyim diyorsanız Moreteam'in Instagram sayfasına girip linke tıklayarak orada başvuru formunu doldurup Moreteam bayisini seçip bu motoru direkt bu motoru ha bu motoru benim altımda sizin altınıza veriyorlar. <laughs> Yani şaka maka bu motoru kullanabilirsiniz, test sürüşü yapabilirsiniz. Böyle de güzel avantajları var. Kendinize iyi bakın, sizi seviyorum. Desteklerinizi esirgemeyin. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu biraz standart oldu ama böyle maalesef. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, for you.